Merhabalar arkadaşlar. Şimdi geldik jenerasyonlardan Neptün Aslan ve Neptün Kova jenerasyonlarını anlatmaya. Halihazırda Neptün Aslan jenerasyonu aramızda yok. Çünkü en son 1914 ile 1929 arasında Neptün Aslan transiti varmış. Neptün Kova transiti var. Çünkü 1998 ile 2012 arasında doğanlar Neptün Kova jenerasyonu diyebiliriz. Öncesinde Aslan ve Kova aksından bahsetmek istiyorum. Neydi Aslan Kova aksı? Aslan burcuna baktığımız zaman flört, aşk, yaratıcılık, kendini ifade etmek, eğlence, hobiler, ilgi alanları, çocuklar, ondan sonra ego, aslında Aslan burcunu tanımlayan özelliklerdir. Kova'dan bahsedeceğim Neptün Kova'ya geçince. Dolayısıyla Neptün gibi bir jenerasyon gezegeni Kova burcunda nasıl bir jenerasyon açığa çıkartmıştır? Bir kere Aslan burcu tanınır olmak, şöhretli olmak, güçlü olmak, gücüyle ön planda olmak ve sahnede olmayı da aslında gösterdiği için bu kişiler daha çok ünlü olmak, zengin olmak ile ilgili hayalleri olan, idealleri olan insanlar olabilirler. O dönemin ünlülerine, şöhretlilerine, zenginlerine imrenmek, ne bileyim onları kafalarında idealize etmek, onlarla ilgili hayaller kurmak yine bu jenerasyonun etkisi altında olduğu şeyler olabilir. Yine bakın burada bu dönemde yani 1914 ile 1929 arasında bakın modada, sanatta parlak olmak, işte gösteriş olması, gösterişin ön planda olması aslında gündeme gelmiştir. Ve yine bakın tabii borsayla alakalı, şans oyunları ve borsa, kumar onlar da alakalıdır bakın Aslan Burcu. 1929 büyük borsa çöküşü ve ekonomik depresyona kadar süren şaşalı bir dönemi anlatır. Yani o Neptün Aslan Burcu'nun çok şaşalı bir dönem. Gösteriş dünyasında çok şaşalı durumlar bakın. Dolayısıyla yaratıcı alanda yaratıcılığın açığa çıktığı, ilhamın çok böyle ön planda olduğu, insanların zenginliğe ve gösterişe özendiği, eğlence dünyasının böyle çok göz önünde olduğu bir dönemden bahsediyor bakın. Yine transit etkisi yine çocuklarla alakalı olduğu için çocuklara yönelik eğlence alanlarının düzenlenmesi, eğlence anlayışına yeni bir yön vermek, yaratıcılığın ortaya çıkması, zenginliğin yine ön planda olması, bunlara özenilmesi yine Neptün Aslan transitinde olması muhtemel şeyler diyebiliriz. Tabii bu jenerasyon büyük ihtimal çok yaratıcı, eğlenceli, sıcakkanlı, cömert insanlardı. Ama büyük bir ihtimal gölge tarafıyla madalyonun diğer tarafına bakacak olursak çok böyle idealist ama kendini ünlü olmak adına, işte o şaşalı döneme kavuşmak adına kendini kurban eden ya da işte hayalle gerçeği ayırt edemeyen bir nesilde olma ihtimali var arkadaşlar. Peki ya gelelim Neptün Kova'ya. Kova burcu nedir? Teknolojidir, sosyal gruplar, sosyal dernekler, örgütlenmedir, yeniliklerdir aslında Kova burcu yine ve bilgi aslında yüksek bilgidir dolayısıyla Kova burcu. Şimdi burada tabii Bu kişiler Neptün Kova jenerasyonu, yani 1998 ve 2012 arasında doğan insanlar. Şimdi Kova burcunun bakmayın çok hümanist bir burç olduğuna. Kova burcunun da sabit bir tarafı var arkadaşlar. Sabit. Dolayısıyla çünkü bakınız ki Kova burcunun bir yöneticisi Uranüsken bir diğer yöneticisi de Satürn'dür. Yani o Kova'nın marjinalliğini, işte ne bileyim özgür düşüncesini, yeniliklere olan açık tavrını Uranüs simgelerken bir de tutucu, bağnaz, kendi ait hissettiği sınırlar dışındaki o sınırdan çıkmak istemeyen, kendi bildikleri, o kendi grupça idealleri olan o fikirler ve düşünceler ve yenilikler dışında çok fazla böyle çizgiden çıkmak istemeyen bir tarafı var. Dolayısıyla Kova burcunun da sabit olduğu, tutucu olduğu taraflar vardır. Yani Neptün Kova jenerasyonunun da zaman zaman gölge tarafıyla çok tutucu taraflarının olduğunu söyleyebiliriz. Yani değişime direnen, sadece kendi bildiğini ve kendi işte önem verdiği gruba, önem verdiği ideolojiye yakın olan bir jenerasyon diyebiliriz. Aslında çok meraklı bir jenerasyon olabilir. Meraklı, özgür düşünceyi çok fazla önemseyen, teknolojiye çok fazla önem veren, bilimselliğe, yeniliğe önem veren ve sadece buna inanan bir jenerasyon olabilir. Tabii çok yenilikçi olduklarını bir şekilde ele alırsak aynı zamanda çok şüpheci bir tarafları da vardır. Çok şüpheci. Çünkü neden? Şimdi Neptün işin içerisinde arkadaşlar. Kova burcunu tek başına düşünmeyeceğiz. Neptün Kova. Neptün ne veriyor? Yanılsama veriyor. Neptün ne veriyor? Bir sis bombası veriyor. Yani Kova diyor ki bilimsel bir yenilik içerisinde ol, teknolojiye önem ver, teknoloji konusunda ilerle. Neptün de burada diyor ki şüpheye düş. Ya da işte ne bileyim bunları arayışta ol, arayışta ol, idealize et, hayalinde bunları yarat, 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 yarat ve oradaki gerçeklikten kop. Dolayısıyla burada bir şüphecilik ön plana çıkabilir bu jenerasyonda. Özgür olacağım ya da işte özgürlüğe odaklıyım diye diye aslında hayatın gerçeklerinden kopan bir jenerasyon olabilir. Özgürlük uğruna kendini kurban eden ya da işte toplumların özgür olması uğruna kendini kurban eden, kendini feda eden, işte bir örgüte, bir gruba, bir kuruluşa çok fazlasıyla önem veren bir kişi olabilir. Dolayısıyla burada bir grup, bir ideoloji ya da işte kendilerince bir iyilik, hümanist bir görüş için kendini feda eden insanlar, kendini kurban eden insanlar, çok da idealist insanlar olabilir bakın bu Neptün Kova jenerasyonu. Dolayısıyla insani değerler, toplumsal hareketler bakın bu 1998 ve 2012 arasında büyük bir karmaşa sergilemiş olabilir. Yani Kova burcundaki Neptün yeni çağ akımlarının da güç kazanmaya başlamasına ve idealizme yol açan görüşlere açık duran, yani sosyalizmin, işte hümanizmin ve insanca paylaşımın da yeniden şekillendiği bir dönem olmuştur. Neptün Kova jenerasyonu ve transit etkisinde. Bu videomuz da bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere sevgiler.